Burada staj ve çıraklık mağdurlarımız bugün bizi ziyaret ettiler. Biz başından beri bu staj ve çıraklık dönemleri emekliliğe sayılmayan ve bu nedenle mağduriyet yaşayan, hak ettikleri emekliliğe kavuşamayan vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu başından itibaren ifade ettik. Biz biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanların hak ettikleri emekliliğe kavuşabilmesi için de hep onlarla birlikte hareket ettik. Biz esasen işin başında kademeli bir emeklilik sistemi önermiştik. Yani hem devlet bütçesini yormayacak hem de hakkaniyetli bir şekilde emekliliğe de vatandaşımızı kavuşturacak bir sistem önermiştik. Şimdi emeklilikte yaşa takılan diye tabir ettiğimiz bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi işe başlayanların tamamı emekliliğe kavuştu. Kim kavuşmadı? Sadece bu staj ve çıraklığı emekliliğe sayılmayanlar kavuşmadı. Bizim hükümetimize çağrımız bu mağduriyetin de behamahal ortadan kaldırılmasıdır. Bununla birlikte emeklilikte yeni bir düzenleme yapılarak kademeli emeklilik getirilmelidir. Bir günle, bir haftayla aynı iş yerinde işe başlıyorsunuz. Sizden bir gün önce başlayan sizden on beş yıl önce emekli oluyorsa burada da bir hakkaniyetsizlik var. Yani bir gün sonra başlayan on beş yıl sonra emekli oluyor. Bir hafta önce başlayan emekli oluyor. Ondan bir hafta sonra başlayan on beş yıl sonra emekli oluyor. Bu adil değil. Buralarla ilgili yeniden düzenleme yapılması gerekmektedir. Hakkaniyetli bir düzenleme yapılması gerekmektedir.